Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber acayip güçlü, fena güçlü, iyi güçlü, güçlü, az güçlü diye kaç? beş tane sekmemizin beş tane katımızın olduğu bütün FNAF karakterlerini bu sıraya şeye göre, güçlerine göre sıraladığımız seriye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi güçlerine göre sıralayacağız. Öncelikle Mangle. Mangle güçlü, iyi güçlü hani. Ortada bir yerlerde. Çünkü fena güçlü dersen bazılarına hakaret olur. Güçlü dersen de bazılarına hakaret olur. Bunlar da güçlü. Şimdi FNAF iki karakterleri zaten dediğim gibi az önce güçlü. Şimdi geldik Fox'a, Foxy'ye. Şimdi Foxy arkadaşlar fena güçlü ile iyi güçlü arasında kaldım. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi Foxy bizim maske takmamıza aldanmıyor. Her türlü saldırıyor. Hatta bir saniye şunları bir alta alayım. Çünkü o üstte başka birini koydum. Foxy aldanmıyor. Aldanmadığı için de bir tık daha güçlü yapıyor aslında. Golden Freddy de öyleydi diye hatırlıyorum. Çünkü bayağıdır oynamıyorum. Hatırlamıyorum tam. Ama hatırladığım kadarıyla böyle. Puppet hiç yani müzik kutusunu sarmadın. Sarmazsa eğer ister yüzüne bir milyon e, ne, neydi birimi neyse. Güçlü bir ışık tut. Aç kapa aç kapa yap. Her türlü maske tak, onu yap bunu yap. Cık, kurtulamazsın. O yüzden hatta o fena güçlülerden öyle. Fena güçlü, hatta acayip güçlü. Çünkü hikayeyi aslında bağlayan da o. Charlie oydu. Bak şimdi. Bunu buraya bu arada güçlüye koymayacağım bunu. Acayip güçlüye koyacağım çünkü S şimdi Spring Bonnie. Spring Bonnie hikayenin zaten ana karakteri. Ayrıca bayağı güçlü bir karakter. Dövüş biliyor yani. Biliyor, bayağı iyi. Dövüş yani. İnsan kendine iyi dövüş yaparmış. Hikaye videolarından gördüğümüz üzere. Şimdi Freddy iyi güçlüye girer çünkü o maskeye aldanmıyor. Hani o gerçi onlar FNAF ikide olmasa da yine de onlar FNAF ikideki animatronikleri şimdi Kiminiz F NAF ikideki animatroniklerin, mesela bu Freddy, hatta şöyle göstereyim. Bu Freddy, bu Freddy'nin sonraki hali diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama fark ettiyseniz bunlar, bunların ikisinin tasarımı farklı. O yüzden yüksek ihtimalle başka bir lokantadaki Freddy. O yüzden yani aldanıp aldanmayacağı büyük bir mesele ama aldanmaz yüksek ihtimalle. O yüzden iyi güçlüye koyacağım. Şimdi bu neydi adı, karakter şeyin adını hatırlamıyorum ama F NAF üçteki animatronikler. Onları hatırlıyorum. Şimdi onların bir de bir halüsinasyon halüsinasyon vantilatörler çalışmadığında halüsinasyon gördüğümüzden bunları gördüğümüzü hatırlıyorum. O yüzden bunları az güçle koyuyorum. Hani çünkü bunlar halüsinasyon, bize bir şey yapamazlar mantığıyla. Şimdi bunun bu neler? Nightmare'lar. Bu Nightmare'lar fena güçlüye girer. Hani her ne kadar bunlar da bir rüya olsa da ee, hatta bazıları bunun gerçek olduğunu söylüyor. <coughs> Gerçekse daha beter. Hani ona benzer bir şeyler söylüyorlar. Gerçekse daha beter ama hani fena güçlüler. Tipine baktığın gibi anlarsın ya bunu. Tipine baktığın an dersin ki bu fena güçlü. Tamam abi, bu bitti dersin. Bunlara baktın mı hani bir güçlüye konulabilir ama hani şimdi şeyleri de o kadar ezmeyelim. F NAF iki karakterlerini. Çünkü onlar yani iyiydi. İyiydi. Bunu da aynı şekilde Nightmare'ları söyledik. Bunlar da zaten aynı oldukları için. Ha, yanlışlıkla şunu koydum şöyle. Şimdi bu karakter neydi? Bu F NAF yedideki şeydi, Puppet değil mi? F NAF yedideki Puppet iyi güçlü mü olur? Hani acayip güçlü olmayacağını biliyorum. İyi güçlüye koyacağım. Bunun bir gücü yoktu. Zaten onu hatırlıyorum. Az gücü vardı varsa da. Bu Nightmare'dı. O, o da fenaydı. Hani dur. Night karıştı. Ne? Bunu da o yüzden fenaya koyacağım. O Galiba yanlış hatırlamıyorum. Bu saldırmıyordu bize ama hikaye bağlantısı var mıydı, var mı? Hatırladığım kadarıyla bakın. Ben uzun zamandır FNAF oynamıyorum. Yani şunları açmıştım evet ama bunlar benim önceden oynamak için açtığım şeylerdi. Onlar kalmış. Ben pek Google'a girmiyorum. Onlar orada kalmış. Yani ben FNAF'ı oynamıyordum uzun süredir. O yüzden hatırladığım şekilde yapıyorum. Sonrasında <sighs> şey yapmayın. Neyse. Evet. Bu Ennard zaten en az güçlüsü diye hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Yani bunun da bir gücü yoktu. FNAF beş animatronikleri. Şimdi bunu FNAF beş animatroniğinden saymadım. FNAF beş animatronikleri kız kaçırma için yapıldığını hatırlıyorum. Hatırlarsınız. Özellikle Baby küçük kızları kaçırmak için yapılmıştı. O yüzden içi sıkıntılı. Gerçi çoğunun içi sıkıntılı, onu biliyoruz da. Yani ekstradan bir sıkıntısı var. O yüzden iyi güçlü konulabilir. Böyle de çok şey yazdık. Amazon'da güçlüleri boş kalacak. O yüzden şöyle yapsak. Ama yok, o kadar da değil. Çok kesin oynuyor. Ennard. Ennard'ı fena güçlüye koyabilir miyim? Çünkü zekiydi de hatırlarsınız. Zekiydi ama eli o zeki değil, doğru. Bunu fenaya koyacağım. Bu da iyi güçlüdür. Bunun iyi güçlüydüler bunlar. Bu da zaten az çok bununla aynıydı diye hatırlıyorum. Foxy zaten normal Foxy biliyorsunuz. Bu da böyle, şu da güçlü mü? Şöyle koyayım. Bunun zaten bir gücü yoktu. Bunların da şimdi bu FNAF altı çöp neylerdi ya bunlar? Bir şey çöptü. Neyse. Bunlar çok öyle bir şeyleri yok. Böyle ee, yapılacak bir şeyleri yoktu bunların, hani öyle nasıl denir? Öyle çok sal saldırmıyorlardı hatta bunlar. Az güçle koyacağım. Daha altı olmadı hiç. Bu ne ya? Şunun da gücü yoktu diye hatırlıyorum. Bunlar da Bunlar da hiç saldırmıyor çünkü. Aha işte geldik. İşte geldik benim kral... Aa, pardon gelmemişiz. Şöyle bu Şimdi size şunu anlatayım. FNAF birdeki Altın Freddy ile bildiğimiz Golden Freddy, yani Freddy Bear aynı değil. Freddy Bear'la Spring Bonnie, pardon bu Spring şu, size yanlış söyledim. Şurada Spring Bonnie dedim buna. Springtrap o. Pardon, çok oynamadığım için aklımda kalmamış. Ama Golden Freddy iyi güçlüydü. Hatta bunlardan fazla güçlüydü. Fenaya konulabilir. Bu animatronikler de bize saldırmıyordu. Bunlar zaten sadece görün oğlum çok güçsüz oldu ya. Bunun gücü var mıydı? Vardı diye hatırlıyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Şimdi diyecekler abi çok tembih ettin, tamam tamam diyecekler. Neyse. Bunun şöyle bir saniye. FNAF beş animatronikleriyle yan yana koydum. Şimdi bu üçlü işte geldik. Bu üçlü kimisi fenaya girecek, kimisi acayibe girecek. Ben size söyleyeyim. Bu Puppet'ın bir hali miydi? Molten Freddy'ydi galiba. Neydi ya? Dur bir saniye. Bu güçlüye girmeyecek bu arada bu. Sakın. Güçlüye girmez de fenaya girer. Hani Springtrap şöyle. Şimdi bunu hatırlarsınız. Bu Springtrap'ın bir şekilde mumyalanmış haliydi. Ama o kadar bir şey yoktu hani. Springtrap kadar güçlü değildi. O yüzden onu geriye aldım biraz daha. Pardon. Şey Puppet buydu, tamam. Şu az güçlü değil. Güçlü de değil. İyi güçlü mü? Fena güçlü. Güçlü. Fena güçlü. Dur, bunu yanlışlıkla buraya aldım. Bu böyle lan. Böyle şeyler girip girip durmasın ya. Neyse. Ee, şimdi bizim şey o dur mesela iyi güçlüye girecek. İyi güç diyorum. Fena güçlü. Evet evet ve evet. Phone Guy şöyle. Hikayede aslında her şeyin arkasında olan adam mıydı? Böyle bir şeyler hatırlıyorum ben. Ama Phone Guy'ın yani gücü varsa da öyle yani gücü yok diye hatırlıyorum gerçi ben ama. Ha bak, balon çocuğun şeyi dediğim o. Buydu galiba. E peki bu kim? Benim bildiğim iki balon çocuk var. Ha bunlar ne diyor? Ne diyor?
Bunlar da işte ölen çocukların şeyiyle, öfkesiyle olmuş bir şey oldukları için onlar da hafif bir gücü vardır. Yoktur, onu da bilmiyorum. İşte en güçlü olan karakterlerden ikisi. Şöyle en güçlü olan karakter zaten Puppet. Gol-, Golden Freddy ve Spring Bonnie veya Trap. Bir saniye şöyle yaklaştırmak için. Bu ikisi acayip güçlüye giderler. Bu oyunun yapımcısıydı bu. Ama herifin aklı adıma gelmiyor. Aklı adıma gelmiyor. Adı aklıma gelmiyor, pardon. Bu adam işte oyunun kurucusu olduğu için hatta ikisinden üstünde bir sekmesi bile olabilir. Hatta dur. Tamam, açtım. Şimdi bunu buraya eklesek. Böyle eklesek. Mesela bunları buraya geçirsek. Dur. Hatta dur, bu fena güçte kalsın. Bunlar buraya gelsin. Bu beşler geçsin. Foxy geçiyor zaten. Bir saniye ayarladık. Evet. Biraz ayarladım. Şu ikisini biraz daha ileriye alacağım. Bu, bu ikisini bir tık ileriye. Şöyle bir tık ileriye alacağım. Çünkü bunlar yine iyi güçlüydü diye hatırlıyorum. Neyse. Şimdi bu adamın adını hatırlayamadım işte. O adamın ilk karakteriydi. FNAF'la bir alakası olmadığı için buraya koyacağım. Yoksa hani bilmiyorum, ben o oyunu oynamadım. O yüzden bilmiyorum. Toylar şeylerden, Withered'lardan bir altta olur mu? Olmaz mı? Olmaz. Aa, pardon, bir, bir alt katta olurlar. Şimdi nereye gitti? Ha, buraya gelmiş. Şimdi bu buraya gelmez. Buraya gelmez. Ama en üst, en güçlüye gelebilir. Çünkü Puppet'ın bir versiyonu. Hani diyeceksiniz ki nerede değil? Ha, bu da Puppet'ın versiyonu diyeceksin. Değil. Hani Puppet'ın versiyonu evet ama e, o nasıl desem Cehennemde Puppet yerine olan bir şey mi? Öyleydi diye hatırlıyorum. Ya da dur. Bunu geri alabiliriz aslında. Hani öyle yapsak ikisine de haksızlık olmaz. Yüksek ihtimalle listemiz böyle oldu. Yüksek ihtimalle listemiz böyle oldu. Şöyle hızlıca ne diye yükleyelim? FNAF liste diye yükleyelim. İndirelim. Evet, başardık. Evet. Yükle yüklediğimizi gösteremiyorum ama kapakta görmüşsünüzdür yüksek ihtimalle. Ne yapsak ki? Lan gappa gappa.